İki oğlu var. Bunu da yazayım mı?
Ahmet Ağa'nın ilk eşinden iki oğlu var.
Yani bizim en baş dedenin.
Hı hı.
İlk eşten iki evlat. Emin Ağa, Hüseyin Ağa. Bu Hüseyin Ağa çok şey oynanmış. Kumarcıymış, çok yer kaybetmiş. Hüseyin Ağa, ha bunu anlatayım sana. Bu Hüseyin Ağa çok yer satıyormuş. Bizim dedemiz, babamın dedesi Hacı Abdullah büyüyünce demiş ki daha satamasın ben büyüdüm demiş.
Hı.
Yani öyle abisini şey yapmış. Tehdit etmiş. Şimdi Hüseyin Ağa ile Emin Ağa aynı babadan ama anneleri ayrı. Yani ilk eşten bunlar. Bilmiyorum.
Hı.
Tamam mı? Hüseyin Ağa ile Emin Ağa'nın anneleri ayrı. İlk eşin çocukları.
Hı.
Tamam mı? Hüseyin Ağa, Emin Ağa. Hüseyin Ağa'nın çocukları bak meşhur evlatları, meşhur şimdi bir evladı var. Bu bir suç işlemiş. Yavaş gelir. Evlatları e, meşhur Ali Bey. Behri ablamın dedesi.
Abla geliyor.
Babası Ali Bey.
Hı.
Ali Bey. Ali Bey biliyorsun niye e, Osmanlı Sarayı'nda çalışmış zamanında.
Sülalesini
Bu şeyin
Hatta Ali Bey, ha en başta Gülcemal Hanım, Gülcemal,
kimin damadı?
Yani sülalesi çok.
Gülcemal Hanım, evet damadıymış evet Ali Bey.
Damat Ferit Paşa'nın damadı.
Evlatları Gülcemal Hanım, Ali Bey ve şey Meliha Hanım. Sevinç ablam var ya onun annesi. Hanım. Şimdi Hüseyin Ağa'nın evlatları. Yo yanlış yaptım. Dur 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 dur. Hüseyin Ağa'nın evlatları Ali Bey. Dur şimdi dur ben bir şaşkınlık yapıyorum.
O da sülaleme göre Benim de bir sülalesi.
Ali Bey tamam. Evlatları Gülcemal Hanım, Ali Bey. Tamam mı? Tamam mı Ali Bey yani Hüseyin Ağa'nın çocukları, evlatları Gülcemal, Ali, bir de köyde ve Mustafa mı ne köyde de bir şey onları bilmiyorum köyde.
Hı hı hı.
Mustafa var bir de. Bunları ben bunu pek bilmiyorum ama Ali Bey'in Hüseyin Ağa'nın oğlu
Yabancıya verdim.
Ali Bey evlatları Mustafa, Ali Bey.
Zengin çok. Fazla takmazsın.
Tamam mı? Bu Meliha ile
Söylerim de az kullanırsın fazla takmaz.
Meliha
Korkudan takmaz.
ee, Gülcemal
Geç.
Hanım ve
Murat şey, kuş şey,
Nazım Bey.
bir sana söyleyeyim.
Ali Bey'in çocukları mı?
Evet, evet. Ali Bey'in çocukları üç tane.
Hı.
Gülcemal, Meliha ve Nazım Bey.
Yani Beyre Tercan'ın teyzesi ve babası.
Behire Tercan, evet, halaları. Gülcemal, bak babası e, Bey, Ali Bey'in üç çocuğu var.
Ha, halası ve babası.
Meliha, Gülcemal ve Nazım Bey. Nazım Bey tek oğlan.
Hı hı.
Tamam mı? Ha.
Onlarla ilgili bir bilgi var mı?
Nasıl? Meliha büyük Meliha büyük teyzem burada.
Yani nerede yaşamışlar?
Gülcemal Hanım da ben bunların sülalesini de biliyorum. Sonra anlatırım ben sana onları. Ferit amca var, Gülcemal'ın çocuğu. Gülcemal büyük annenin bir çocuğu Ferit amca. Bir de kızı var. Yani hep kızın, hatta kızı Nurten teyzem vardır. Tanır mısın? Nedim abi, onları sen tanımazsın, boş ver. Şimdi Hüseyin Ağa çocukları Mustafa var, Ali Bey var. İki tanesini biliyorum.
Bir çay söylesene.
Kızı kızı Hüseyin Ağa'nın kızı var mı? Onu bilmiyorum. Kızlarını bilmiyorum şimdi. Emin Ağa'ya gelelim. Emin Ağa'nın bak şimdi o evi işte satın alan Fadime Hanım, Emin Ağa'nın çocukları. Fatma Hanım, Fatma, Halit. Emin Ağa'nın iki çocuğu var. Fatma kızı, Halit oğlu.
Hı hı.
Bir de Nedim. Tamam mı? Bir de Nedim var.
Hı hı.
Halit'in çocukları hani Doktor Zafer Halit var ya. Onun torunları.
Bilmiyorum.
Bak doktor, şöyle yazayım ne?
Esra yokmuş.
Doktor Halit Ünal. Bunlar soy ismini Ünal almışlar. Tercan değil. Halit Ünal. Doktor. Annen sana söyler bunların kim. Zafer Ünal.
Nerede onlar doktor?
Ünal. Halit'in oğlu Ali Bey. Ali. Ordu'da.
Hı.
Bak Halit'in e, tek bir oğlu var Ali. Ali'nin oğulları da Doktor Halit Zafer. Kızları da var. Bu Fatma Hanım da işte o evde satın almış. Harun Ağa'nın evini ele geçirmiş. Terbiyesiz Kaşif Tercan ona vermiş. Ondan fındık bahçesi almış. O konağı vermiş ona. Bütün milletin gözü o zaman konaktaymış. Ona vermiş. Biliyorsun seninki annemlerin elinden malları almak için. İşte anlıyorsun değil mi? Öyle bu şey. Bir de şimdi şeyler var.
Çok kötü olmuş ya.
Ee, onları da bahsedeyim onlardan da.
Çok kötü.
Ee, Ahmet Ağa'nın şeyleri var.
Şuralarım gitmiş.
Bu bizim dedelerin yani Hacı Abdullah'ın, Şükran, Mehmet Efendi'nin, Hüseyin Ağa'nın, Emin Ağa'nın bacıları var. Bacıları.
Hı.
Var senin yağlı.
Bunların bacılarının biri Hazinedarlara gelin gitmiş değil mi?
Bende sadece arı kısmı var ama benimki yağlı değil.
Tanımam Haznedarlar.
Haznedar Emin, Emir Bey de evli.
Arı kısmı var. Senin
Peki Naila'nın büyük anneleri tanıyor musun?
önceden
Ferruh amcayı tanıyor muydun?
Barlas.
He.
Tanıyorum. Ferruh Barlas kim onu bir söyle.
He. Ferruh Barlas'ın annesi, tamam mı?
Hı hı.
Benim e, dedelerimin bacısının kızı.
Hı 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 hı.
Anlattık ya Harun'a, aman Harun'a diyorum.
Hı hı.
En baş dedeler kimdi? Hacı Abdullah, Şükrü, Mehmet Efendi bacılarını
Hı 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 hı.
Bilmeden bir şey böyle
Hazinedarlara gelin etmişler.
Hı hı.
Oradan da iki kız var. Naile, Naile Büyükanne ve Zübeyde Büyükanne. Zübeyde Hanım'ın oğlu Ferruh Barlas. Zübeyde Hanım tekrar Enginlere gelin geldi.
Bunun tek tek çocuk muymuş bu?
Yani
Kim? Barlas, evet.
Barlas, Ferruh Barlas.
Yıkatmak, korkma, şey.
Evet. Ama bütün malı mahvedip yemişler.
Kardeş mardeş yok.
Öldürürüm yanımdan beş dakika.
Hem bak düşün, kimin kızı, kimin şeyi. Annesi hazinedarlar. Anladın değil mi? Dedelerin bir bacısı hazinedarlara gelin gitmiş.
Hı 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 hı.
Para çok.
Tekrar bu dedelerimin bir bacısı, bak hep de yani iyi yerlere, Alay Beyoğlu'nun Peloğullarına gelin gitmiş.
Teloğulları.
Peloğulları.
Fel.
Peloğulları. Şimdi Peloğullarını sana nasıl anlatayım?
Ben de başkası
Bizim Sevgi'yi tanıyor musun? Ablamın gelini Sevgi.
Evet.
Para para istiyorum.
Sevgi'nin baş babaannesi benim dedelerimin bacısı.
yüz milyon
Oradan da akrabalık var.
Yani Tercan kızı dedelerimizin bacısı oraya gelin gitmiş.
lastiklemişti. Dedim baba dedim nasıl ben de
Peloğullarına gelin gitmiş. Biri Haznedarlar, biri Peloğullarına.
Bir de aklıma geldi.
olmuş abi.
Işık Fatma kim oluyor? Bir akrabalık.
Aa, tabii Naile Hanım'ın kızı.
Anladın mı?
Naile Hanım'ın kızı.
Orada kadar itibar etmiyor. Bir şey bilmiyor.
Dedelerimizin, e, dedemizin bacısının torunu.
Şey yani buraları temas etmeden oradan bazı böyle böyle yapın.
Aynı zamanda Fatma Hanım'ın babası kim biliyor musun?
Dedim ben gene geldim böyle böyle. Bitti olan.
Bagiye Hanım'ın ve Feride Hanım'ın, kaptan büyükannemin öz kardeşi Sabri Efendi.
E oradan da iki, iki yerden akrabalık var.
E, tabii Sabri Efendi, Sabri Efendi kim?
Diğeri
İsmail Engin'in, İshak Engin'in, e, Say, Mebrure Engin'in öz dayısı.
Evin önündeki var ya.
Hafız Tercan'ın dayısı.
iki yüz elli milyon para hiç yetmeden.
Öz dayıları.
Oradan da akrabalık var.
Yani aile ne kadar birbirinin içinde.
Ben o kadını çok severdim.
Evet, ay çok güzel.
Bir de şeyi severdim ben bizim büyüklerden.
Söyle. Söyle.
Gürcü bir Ayşe yenge vardı.
Anne.
Ha tamam.
Gürcü Ayşe Hanım da e, İsmail Engin'in amcasının oğluyla evli.
Şey öbürüne hayır.
Yengesi.
Evet, amcasının gelini.
Ben onu o kadar severdim ki.
Muhittin abi, Velittin amcanın karısı. Eyüp abi var ya, onun üvey annesi. O evde Velittin amcanın ilk karısı kim?
Kendisi yok, bir şey yok Esra.
Senin dedenin öz halası, bacısı Rabia Hanım.
Şey
Hmm.
Velittin Engin'in ilk karısı Rabia Hanım.
Ama ama ölür de ama.
Yani Bagiye Hanım'ın kızı. Yani İshak Engin'in, İsmail Engin'in öz bacısı.
Altından bir çingene Onlarda da para var.
Kafan karıştı değil mi? Tabii. Siz ne Enginleri tanıyorsunuz da ne şeyleri yiyeceğim sizi Tercanları.
Diyorum ya. Anlatıyor musunuz? Biz geliyoruz da yalvarıyoruz öyle işte.
Ama ama bak annen şundan hiçbirini bilmiyor.
Annem de söyledi.